Evet arkadaşlar, şeytan oltasıyla eşek istavriti aldık. Şöyle bir tane fileto. Bunu ikiye bölüyorum. Hatta üçe de bölebilirim. Taze istavritten çıkardığım fileto. Şöyle ince uzun yapıyorum.
Nasıl yapıyorsun abi?
Göstereyim. Şöyle fileto yapıyorum. Küçük. Normalde zargana alıyorum da istavrit de geliyor buna. Ama sinek kancam. Bak ağırlık yok. Fluorocarbon bu. Şu inceden kalına yapıyorum ki zargana seviyor ya. Şu şekilde. Daha bir kere daha doluyorum. Aynen. Sende L R F var zaten. Atarsın ileriye doğru.
Yüzeyden geliyor ama değil mi?
Ya hafiften batıyor. Arada çekip bir daha atıyorum. Ya doğal böyle sallanıyor ya. Ona tepki veriyor. Evet arkadaşlar, şeytan oltasıyla eşek istavriti aldık. Şöyle palamut gibi gerçekten. Şeytan oltası her zaman iş yapıyor ya. Şöyle bir balığımız. Hemen takımı göstereyim size. Güzel balık gerçekten.
Neyle aldın abi onu?
İstavrit de şeytan oltası yapıyorum. Ağırlıksız. Atıyorum. Kendi kendine dolanıyor. Yemi çok sıkıştırmadan takıyoruz. Asisti de takayım da ne olur ne olmaz. Tırsız kancamızı da taktık. Arkadaşlar şeytan oltasıyla bir tane zargana aldım. Hem de iri bir zargana. Bayağı iri. Oh, zarganalar geldi. Evet. Bu güzel. Dur bakayım, dur bakayım, dur. Ana kancayı almış. Asist almamış. Geldi zarganalar. Şöyle güzel bir boy. İyi, yemimiz de çıktı.
Bakalım bir şey daha aldık. Bu istavrit. Bunu yem yapmak için alacağız. Evet, bir zargana daha aldık.
Zargana mı oluyor abi?
Aynen. Aynen moruk.
Aa, birleşik.
Birleşik değil, güzel.
Ne yutuyormuş galiba.
Evet, bu çok yutuyor. Evet. Bu ne? İstavrit. Olsun, tavaya gider.
Mantar bakalım, mantar.